Ve merhaba arkadaşlar. Ve beklenen yine oldu. Dof Robotik'te 5. işlem günü 5. tavanda gayet güzel bir açılışta, gayet güzel tavanda milyonlarca lotla devam ediyor arkadaşlar. Yani şu an baktığımızda sıkıntısız gidiyor. Biraz el değiştirme oranları yükseldi gibi ama tahminlere göre tavan serisi devam edecek gibi görünüyor. Niye? Çünkü arkadaşlar BIST 100 endeksimiz de güzel gidiyor. Diğer şirketlerimiz de güzel gidiyor. Siyasi çalkantılar olmadan bence bu tavan serimiz devam edecek. 72 lira 35 kuruşa kadar yükseldi Dof Robotik. Şu anda tavanda 7 milyon lot alış emri var. El değiştirme oranı %1.60 bugün itibariyle 5. işlem günü 5. tavanda. Kazancımız %60'ı geçti ve bugün el değiştiren lot miktarı 700 bini geçmiş durumda arkadaşlar. 700 bini geçen bir lot miktarı var. Dediğimiz gibi 5. gün tavan. Şu tabloyu yenilememiz lazım. 6, 7, 8 de koyarız. İnşallah tabii ki. Beklentimiz yüksek o konuda. 1428 TL karda şu an 52 lot alan bir kişi. 52 lot alan bir yatırımcı şu an 1428 TL karda arkadaşlar. Tekrar edelim. Dof Robotik'te 7. 5. tavan, Allah söyledi 7. olsun. 5. tavan 7 milyon lot tavanda alış emri var. %1.6 el değiştirme oranı. Toplamda %87'yi geçti el değiştirme oranı arkadaşlar. Bugün 700 bin lot el değiştirdi. %60'ları geçti kazanç oranı. Umuyoruz dediğimiz gibi şurada 6-7. tavanları da göreriz. Hatta erken bir çizim yapalım mı? 6-7. Umuyoruz tabii ki. Geçmiş halka arzlarımız hep böyleydi değil mi? Yüksele yüksele gidiyordu. Biz de buradan paylaşıyorduk. 7 milyon lot tavanda alış emri devam ediyor. Ne diyelim? Bereketli olsun, hayırlı uğurlu olsun tavan serimiz. Görüşürüz arkadaşlar.